Geçtiğimiz günlerde Resmi Gazete'de radyo dinlenebilen ve televizyon izlenebilen cihazlara T R T bandrolü uygulamasına dair bir kanun yayınlanmıştı. Yayınlanan bu kanunla birlikte daha önce radyo ve televizyon alıcısı olan cihazlarda uygulanan uygulamanın kapsamı genişletilmiş oldu. Fakat gelen uygulamayla birlikte tepkiler de çığ gibi büyüdü. Zaten üzerinde çok fazla vergi olan elektronik cihazların, özellikle akıllı telefonların fiyatlarında en az yüzde altılık bir artış bekleniyor. Sizler için popüler akıllı telefonların ortalama şimdiki fiyatları ve T R T bandrolü dahil olduğundaki yuvarlama fiyatlarını bir örnek teşkil etmesi açısından inceledik.